Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte OMSI'deyiz. OMSI 2'de bugün gitmediğimiz bir yeni bir rota vardı. Onu da bugün sizlerle birlikte gideceğiz. Uzun zamandır Fikri'yle oynamıyorum. Biliyorsunuz İbrahim kardeşimin yapmış olduğu bir Fikri ve özel bir yeni haklar eklemişti. Gitmediğimiz 55 hakkı vardı. Sanırım gitmedik diye hatırlıyorum. Gitsek de bir daha gideriz. Hiç sıkıntı değil. Aracımız bugün Manlion City'nin DLC'si arkadaşlar. Bunu daha önceden hatırlarsınız kullanmıştık. 1,5 sene önce kullandık arkadaşlar bu otobüsü. Gerçekten çok kaliteli bir otobüs. Son zamanların en iyi otobüslerinden birisi bu. NLC Manlion diye geçiyor arkadaşlar. 2 kapılı, 3 kapılı solo versiyonları var. 3+4 kapılı da körüklü mevcut arkadaşlar. Bu DLC satın alabilirsiniz. 55 numaralı hakkımızı aldık bakalım. Nasıl yollar bizleri bekliyor. Aracın içi de bu şekilde gördüğünüz gibi. Gayet kaliteli, gayet güzel arkadaşlar. Aynı zamanda şöyle gösterelim. Otoban sinyali ve normal sinyalimiz mevcut. Yani ister otobanla kullanın, isterseniz normal kullanın. Otoban sinyalinde 8 saniyeden sonra kapanıyor arkadaşlar. Yani 8 saniye görmemiz dilerim. 8 kez yanıp söndükten sonra kapanıyor arkadaşlar. 8 kez yanıp sönüyor. Bilginiz olsun. Zaten yolda görürsünüz. Aynı zamanda Starscope özelliği var da bunu arada bir yapıyor arkadaşlar. Fazla yapmıyor. Onu söyleyeyim. Yani büyük ihtimal düz yollarda yapabilir. Yokuşlu yollarda çok genelde yapmıyor. Bayır yollarda. Koridorlara falan da bakalım. Gayet güzel, kaliteli arkadaşlar. Sizler de dediğim gibi bu DLC'yi alabilirsiniz. Ben şöyle kullanacağım. Bu şekilde seviyorum çünkü. Koltuğa falan aşağı indirelim. Tamam. Ve yolumuza çıkalım. Zaten konka açır açmaz hemen <laughs> yolcular geldi çünkü ben hakkımızı almıştım gördüğünüz gibi. Viarinka'ya doğru gideceğiz. Bilginiz olsun. Bu arada ben şöyle bir tek kanatlı kapı sistemini aktif edip yolcularımızı alalım içeriye doğru.
Hallo.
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 O sırada ben arabayı çalıştırayım.
Guten Tag.
Guten Tag.
Hadi bakalım. Şöyle şuradan kulaklığımdan sesi kısarsam tamamdır. Hatta şöyle göstereyim, bakın otoban sinyalini yaktım. 5, 6, 7, 8 tamamen sonra kapanıyor arkadaşlar. Bu otobüsü çok seviyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim. Gerçekten çok kaliteli bir otobüs.
Sizler de sahip olabilirsiniz.
Guten Tag.
Hallo.
Hallo.
Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada direksiyon kaplatacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunu geçen bir canlı yayında konuşmuştuk. Çok güzel bir geri yaptıracağız. Onu da yarın gideceğim. Siz bu videoyu izledikten bir gün sonra işte yarına geliyor. Yarın direksiyonu kaplatacak arkadaşlar. Ve artık bir geri olsun istiyorum. Geri daha güzel çünkü. Onunla ilgili bir video gelecek. Bu arada havalandırma merkezlerimiz de burada. Aynı zamanda bunu kendiniz ayar yapabiliyorsunuz. Hatta gönderebiliyorsunuz ama niye gönderemedik? Heh, şimdi oldu. Gönderip kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Birazdan klimaya geçeceğim zaten oyunda. Ben gönderemiyorum ha. Böyle bana doğru gelsin ya. Heh, tamam. Birazdan açacağım arkadaşlar. Buna bir İYKK kaplaması olsa güzel olur ha. Yani yapan birisi var hatta ben OMSI 2 Türkiye Facebook sayfasında gördüm de. Ama eksik dosyalar var. Onun için kullanamıyoruz onu. Korna tam şey direksiyonun üstünde bak, o güzel. Şöyle yandan <laughs> değil de. Hop hop hop, pardon.
Der fährt, das ist ja unglaublich.
Çok özür. Çok özür. Bak ben her defasında şu durağı kaçırıyorum ya.
Der seinen Führerschein gewonnen oder was?
Bir an böyle hızlanasım geliyor. <laughs> Ondan sonra.
Hallo. Hallo.
Neyse. Olur böyle. Olur böyle vakalar. ŞoförAbi umursamaz diyelim. <laughs>
Guten Tag.
Vallahi Start Stop hiç devreye girmiyor, ilginç. Çünkü arada bir giriyor aslında. Bu video herhalde girmeyecek gibi görünüyor. <laughs> Bakacağız. Bu arada aracın şey özelliği var. Mesela frenden ayağımı çektim, o duruyor kendiliğinden. Yani yokuş kalkış desteği de mevcut. Yani iniş ve kalkış desteği. Bakın ekran yeşil yanıyor gördüğünüz gibi şeyle. Ben gaza bastığımda o kendiliğinden şey yapacak. Şuradaki butona bastığımız zaman arkadaşlar o saniyeye göre ayarlı. Bir 4-5 saniye sonra 4-5 saniye kadar tutuyor. Ondan sonra zaten yine kendini salıyor. Yani ben şu an ayağımdan frenden çektim ayağımı. Şu anda çok rahat bir şekilde. Şu an gaza basacağım. Şu anda gördüğünüz gibi aktif oldu. Bu şey durak kilidi değil arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. Tamamen çok yokuş kalkış desteği var bu arabada. Hani bazıları şey durak kilidi diyecek ama değil arkadaşlar. Durak kilidiyle alakası yok. Heh. İsmail abi geçti. <laughs> Bakalım burada stop edecek mi merak ettim. Yok etmedi aga. İlginç. Bu arada inen yok ha. Acaba düğmeye bastılar mı diye tahmin ediyorum ama. Yok. Zaten bir ses yanacak. Çok ufak bir ses yanıyor duracak lambasına basınca ama. Acaba kaçırmış olabilir miyim diye düşündüm. Yok. Bu arada başka haritalarda neden oynamıyorum? Ha şu an yandı. Başka haritalarda neden oynamıyorsun diyenler olabilir. Arkadaşlar başka haritalarda çok fazla oynamıyorum. İşte bir Beykoz, bir de Fikri oynuyorum. Şeyi oynayacağım bu arada. İstanbul XS haritalarını oynayacağım ya. Onu söyleyeyim, bayağıdır oynamadık. Erkan abi kayıp oldu çünkü. Ona bir şey yapmak lazım.
Hallo.
Ya o haritalar dışında çok fazla oynamak istemiyorum. Ya çünkü bu oyunun optimesi, hadi optimaya geçtim de altyapısı çok kötü olduğu için zaten şey güncellemesi yok. Oyun artık güncellenmiyor. Sadece DLC'ler işte otobüs DLC'leri çıkıyor. <clears throat> Yani onun için de hani DirectX 9'da hala destekli. Bizimki şu an 12 ya da 11 olması lazım. 11 veya 12, 12'de. Ama ona rağmen 9'da hala çalışıyor. 9'un üstünde desteklemediği için yani altyapı değişmiyor. Heh, araç şu an stop etti. Onu işte kendine göre ayarlıyor arkadaşlar. <laughs> Ama güzel sistem yani, onu söyleyeyim. Yani bu start stop özelliğini beğendim. Yani o yüzden şöyle ki başka bir haritaya indireyim. İşte mesela diyelim. Ah, bu arada gaza bastım, araba çalışıyor bu arada. Şu an yine stop etti. Başka bir harita yüklüyorum mesela, örnek veriyorum. İşte Fikri'deki yollar bozuluyor veya o haritanın üzerindeki yollar oraya ekleniyor. Sonra bir karışıklık oluyor bilmem ne. Ondan sonra sıkıntı oluyor. Ben de pek öyle sevmiyorum açıkçası. Yani bunu tamamen aslında oyun yapımcıları işte MR Software'ın düzenlemesi gerekiyor. Ya bilmiyorum, bu oyun da çok sahipsiz kaldı bana göre. Zaten fazla oynamama nedenim de o. Bir de sürekli bana mod soranlar oluyor OMSI ile ilgili. O yüzden ben ara veriyorum sürekli. Yani çünkü başka bir oyunu oynuyoruz, OMSI soruyorsunuz. Bakın tekrar söyleyeyim. Bu tür şeyleri bana sormayın. Yok, yani ETS yapıyoruz, OMSI. İşte şey yapıyoruz, ATS yapıyoruz OMSI, Fernbus yapıyoruz OMSI. Zaten artık bunlar azaldı şu anda. Yani bu konuları özelden sorun. Özelden dediğim işte diyelim OMSI videosu çekiyoruz. OMSI ile o videoya sorun. Ben eski yorumlara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum zaten. Veremesem de bazen arada bakıyorum müsait olduğum bir gün. Oradan görüyorum. Mesela G29 ile ilgili videolar çektik.
Hallo.
Ayar videolarını. Oradan bazı yorumları cevaplamaya çalışıyorum. Yani kaç gün geçse de en azından bakıyorum yani ne var ne yok diye. O yüzden lütfen özel soruları, yani oyunla ilgili özel, yani diyelim ki bir başka bir oyun çekiyoruz. O çektiğim oyunun videosunun altına yazın ki daha şey olur.
Der
Fährt ja, das ist ja unglaublich.
Canlı yayın oynuyoruz. Ya canlı yayın yapıyoruz ETS'de.
Hat er seinen Führerschein gewonnen oder was?
Adam bana OMSI ile ilgili soru soruyor. Sorma birader, niye soruyorsun ki? Bakalım burası stop edecek mi? Evet, etti. Anlaşıldı. Düz yollarda gidiyor.
Hallo.
Ama çok düz yollara gittik etmedi ama kendine göre hesap yapıyor demek ki.
Tag.
Dediğim gibi bu canavarı kaplatacağız. Daha önceden biliyorsunuz ben bir kaplamacı ekmiştim. Bir abimize sağ olsun, ona uğrayacağım. Bir tane birini sormuştum ama o biraz hani dönüş yapmadı demiştim. O biraz fırsatçının teki. Belli zaten adam iyi paraya yapıyor yani. Bayağı yüksek fiyata yapıyor. Yani alt tarafı bir kaplama yani. Biz yine bildiğimiz yerlere girelim ki daha iyi olur en azından.
Hallo.
Araç çok lüks ya. Şu otobüslerin aslında İstanbul'da olması çok güzel olur biliyor musunuz ya? Sıkıldım artık BMC'lerden, Temsalardan. Valla. Bu arada BMC Belge geliyormuş. OMSI 2 Türkiye ekibinin duyurularına göre çok fazla bakamadım. Dediğim gibi ara vermiştim OMSI'ye. Ya her defasında çekmeyeceğim dediğim gibi. Ama işte böyle ara ara oynayacağım. Bakacağız. O da ne zaman gelir, ne zaman şey olur bilmiyorum. Onlara da selamlar olsun. Aga abi ya. Alamadım yolcuyu. Ha doğru, bu durakta problem var doğru. Bu durakta bir sıkıntı var. Çünkü şu karşıdan biz buraya geçen karşıdan biniyorlar.
Hallo.
Bunlar da buradan biniyorlar. Çok enteresan bir şekilde öyle bir problem var. Yani <laughs> onu İbrahim'e bir söyleyeceğim diyeceğim ama İbrahim şu anda piyasada yok gibi. Konuşamadık da bayağı kadar İbrahim'le de.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Daha önceden de bunu söyledim diye hatırlıyorum ama bunu da Arman kardeşim sağ olsun söylemişti bana. Şimdi arkadaşlar bazen bir araç kullanıyorsunuz.
Er hält auch gleich wieder aus.
Mesela o araçları kullandığınız zaman mesela yolcu sesleri gelmiyor mesela. Hani arabaya bindikten sonra işte yürüme sesi aracın, yani hem yolcuların koridorda yürüme sesi, işte konuşma sesi falan gelmiyor mesela. Özellikle yanınızdan geçen araçların sesi gelmiyor. Mesela gelse bile hemen kesiliyor. Çok ufak bir ses geliyor. Yani şey gibi, robotumsu gibi. Şimdi arkadaşlar onun çözümü şöyle. Bazıları da bilmiyor hala. Şimdi ses ayarlarına geliyorsunuz oyunun. Geldikten sonra ana ses ve max ses diye bir şey var arkadaşlar. Max ses yani maksimum dediği şey. O maksimum sesi 1000 yapın arkadaşlar. Ha, o şeyi yapmıyor. Çok sesi yükseltmiyor. Sadece ana sesi yükseltir. Bilginiz olsun. Maksimum sesi yaparsanız arkadaşlar bütün şeyleri duyabilirsiniz. Yani en uzaktaki yani en uzaktaki derken çok şey, affedersiniz bokunu çıkarmayalım da yani araç uzaklaşsa bile, karşınızdan gelen otobüs uzaklaşsa bile uzaklaşana kadar o ses gelir. İşte yolcuların sesleri gelir. Bilginiz olsun. Biz onun çözümünü sonra bulduk. Ya diyoruz acaba otobüslerde mi problem var yoksa oyunun ana dosyalarında mı sıkıntı var? Hep bunu araştırıyorum. Bu konuda bilginiz olsun gençler. Yani yıllardır OMSI oyuncusuyum. 2011'den beri yani OMSI 1'e katılıyorum. Yani OMSI 1'de tabii böyle bir şey yaşamadım da OMSI 2'de yaşamıştım ben. Ama yani yıllarca çocukluğumun oyunudur. Yani sonradan bulduk bunun çözümünde. Ha, klimayı açacaktık lan, dur. Klimamız bu arada otomatik arkadaşlar. Bu soğuk sıcak ayarı, şu üfleme. Buradan klimayı aktif ettiğiniz tuş. Şöyle hatta fullleyelim.
Boah, fällt der Scheiße.
Nasılsa az bir yolumuz kaldı zaten. Ya otobüs bayağı kalabalıkmış. Bu arada koridora bakarken az daha gümbürteyi gördük. <laughs> Bu otobüse bayılıyorum ya gerçekten. Ya bir arkadaşlar sizden bir ricam var. Şimdi burada bir retarder kolumuz var farkındaysanız. Bu yaylı aslında ama burada yolcu indi mi? Evet. Ya bu retarder tuşu ne onu öğrenmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz şeylerde ha, stop etti. Tamam, tekrar kalktık. Start stop yine devreye girdi. Yokuşta devreye girdi. İlginç. Kendi kendine göre yapıyor büyük ihtimal. Ya o tuşu bulamadım çünkü biliyorsunuz OMSI'nin tuş kombinasyonu karma karışık. Yani ETS gibi değil. Ana ekranda olmayan tuş kombinasyonları da zaten şeyde bulunuyor. Eklentiden seçip oradan yani milyonlarca, zibilyon tane şey var. Yani onu nasıl çözeceğim bilmiyorum. Siz yani bu konuda yardımcı olursanız yani retarder tuşu nedir? Hani bilenler varsa ona göre yazı olarak yazsınlar yorumlara. Abi retarder şunu şu yani şöyle yazılıyor. Onu öyle aratabilirsin dersiniz, ben gerisini hallederim arkadaşlar. Yeter ki bu konuda bana yardımcı olursanız. Çünkü araçta retarder sistemi var. Bakın hatta durun. Ha, gördüğünüz gibi şu an mouse'a çektim. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde duruyor yani. Bu bizim özellikle bu tür otobüsler kullanırken işimize yarar yani, anlatabildim mi? Siz bana bunu bulursanız gerisi kolay arkadaşlar. Böyle şuradakiler neymiş ona bir bakalım. Dayı insene, niye inmiyorsun ya? Ha, bu klima. Bu otomatik şeyi ayarlıyor büyük ihtimal. Ha, bu hava göndürgesi içerideki havayı alıyor. Onu da kullanırsak zaten yağmur yağarken özellikle sıcak klimayı açarsanız araç buğulanıyor ön tarafı. Yanları da buğuluyor ve şey göremiyorsunuz. Aynaları falan. Bu arada şu mikrofonu bir temizlemem lazım. <laughs> İyice toz olmuş.
Haben Sie nicht sowas wie eine Heizung hier im Bus? Ist ganz schön kalt hier.
Bu arada bunun İBİS dediğim yani hak alma cihazı çok kolay. Orada size o İBİS'in altına küçük bir kağıt çıkıyor ve referans kodlarını yazıyorsunuz. Gerisi zaten kolay arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani bazı yıllarında biraz İBİS programı farklı olduğu için ben bazen 92E'den alıyorum. Ama kolay bir şey varsa, yani kullanımı kolaysa buradan almak kolay oluyor. O eski araçlar hani Man L200, XL 200 ve 202'lerdeki gibi değil bazıları. Bu arada hem o camımızı gördüğünüz gibi açabiliyoruz. Ses açma konu da çok güzel bu arada. Aynı zamanda güneşliğimizi otomatik.
Boah, fährt der Scheiße.
Bakın şöyle göstereyim. Yani tek tuşla iple kalkabiliyor veya basılı tutabilirsiniz. Bu şekilde. Aynı zamanda şu yandaki pergeliyle sanırım şu mu? Aynen. Bunu da kaldırıp indirebiliyorsun. O da tek tuşla inip kalkabiliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yalnız böyle yaptığımda daha ferah oldu lan. <laughs> Ama az indireyim şunu ya. Heh, aynen. Ama yandakinin kalkması iyi oldu. Yandaki çünkü şey yapıyor. Ama gerçekten bu arabayı kim yapmışsa gerçekten çok kaliteli yapmış ya. Yani birçok opsiyon koymuş. Havalandırma menfezlerini kendine ayarlayabiliyorsun. Klimalar otomatik. Ondan sonra Startstop özelliği var. Araç zaten görüntü anlamında çok kaliteli bir araç. Yani var oğlu var yani.
Hallo.
İngiliz mi? Aynen. Büyük ihtimal bu yeni kasa Man New York City'nin, yani NLC City'nin, yani NLC diye geçiyor. Yani Man New York City NLC diye geçiyor arkadaşlar. Büyük ihtimal böyle hani aynı arabalardaki gibi boş paket, orta paket, dolu paket diye seçenekleri vardır diye düşünüyorum. Büyük ihtimal bu dolu paket olabilir. Ama çok beğendim yani bu otobüsü. Bayağıdır oynamayak 1,5 sene evvel. Biz burada mı duruyoruz burada? Evet.
Ya oğlum insenize ya. Allah Allah. Maytap mı geçiyorsunuz la? Ha, tamam. Allah Allah. Al çıkın. Yanlışlıkla kapıyı açmış. Evet, normal düz yol yok olmuş ki İbrahim eklemiş ki. Buraya yeni halka arkadaşlar. Yani yeni, yani oynamadığımız yer burası büyük ihtimal. Ya oynadık ya oynamadık bilmiyorum ama. Abi böyle kısa bir durak, yani aradaki durak mesafesi pek olmamış gibi. Çok kısa geldi bana çünkü bu. <laughs> Arada neredeyse yok denilecek kadar az yani.
Können Sie vorsichtiger fahren?
Na, sind wir heute der Michael Schumacher, ja?
Bağırmayın lan, geldik zaten. Evet, son durağa geldik arkadaşlar. Klimayı kapatabiliriz. Evet, araç stop etti. <laughs> Yine stop etti aga ya. Bari burada yapma oğlum. Zaten geldik. Bu arada şunu da açabiliyorsunuz. Bu şey kendiniz manuel değil yani direkt bastığınız otomatik açıp kapanabiliyor. Yolcu şeyi. Yani engelli yolcu rampası. Evet, kapımızı ekle arkadaşlar. Kontağımızı kapatalım. Ve videomuzu burada sonlandıralım gençler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Bu aracı dediğim gibi oynamak isterseniz zaten Steam makalesinde ücretli bir şekilde diğer akale diyorum, özür dilerim, Steam'de DLC olarak satılıyor. Oradan sizler satın alabilirsiniz. Aynı zamanda OMSI 2 Türkiye sitesine girdiğinizde Fictive'in Fictive haritasını bulabilirsiniz. Aynı zamanda İbrahim kardeşimin yaptığı yeni hakları da indirebilirsiniz. Yani iki dosya indirmiş olacaksınız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek selametle kalın. Hoşça kalın.